Herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Dyson Pure Humidify and Cool. Bugünkü ürünümüzün adı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık 5-6 ay civarında oldu bunu kullanmaya başlayalı. Videoyu erken yapmak istemedim. Çünkü gerçekten bir deneyim yaşadıktan sonra size aktarmak daha doğru olacaktı. Çünkü bu tip bir ürün aslında bizim sağlığımızı da etkiliyor. Özellikle son dönemde bu pandemiyle beraber de virüsler, bakteriler, temiz hava her şeyden daha değerli hale geldi. Ürünle ilgili şunu söylemek lazım. Ürün hiç kapanmadan çalışabiliyor. Bulunduğumuz ortamda havayı temizliyor. Kullanmadan hakikaten anlayamazsınız farkını. Evde fark etmediğimiz o kadar çok şey uçuşuyor ki aslında bunu biz nefes yoluyla vücudumuza maalesef almak zorunda kalıyoruz. Şöyle de bir detay vermek istiyorum. Benim kayınvalidem bypass ameliyatı oldu ve ameliyat sonrasında bizim evde kaldı. Uzun süre 60 gün kadar bizim evde yaşadılar. Gerçekten onun için hava kalitesi çok önemliydi. Bu cihazı ben onun bulunduğu ortamda, salonda sürekli çalıştırır vaziyette bıraktım. Ortadaki tozlar, polenler yaz aylarında biliyorsunuz daha çok oluyor. Herhangi bir alerjik bir durum olmaması için hapşırmaması gerekiyordu mesela. Yani çünkü açık kalp ameliyatı olduğu için riskli. Havanın çok hakikaten iyi olması için bu cihaz çok işe yaradığını söyleyebilirim. Havanın gerçekten çok daha fresh olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Sadece havayı temizlemekle de kalmıyor üstelik. Gazlar ve kokuları da ayırt edebiliyor. Özel filtreleme sistemi sayesinde havadaki gazları ve kötü kokuları da bloke edip içinde tutabiliyor. Bu da hakikaten başımıza gelen bir şey. Bizim evin mutfağı mesela açık mutfak. Yemek piştiğinde bir miktar salona doğru koku geliyor. Bu cihaz sayesinde o kokuyu almadığımızı söyleyebilirim. Bir diğer özelliği de yaz ayları için serinletme konusu. Müthiş bir klima etkisi olarak düşünmeyin ama havayı serinlettiğini söyleyebilirim. Çünkü önce çekiyor, çektiği havayı dışarıya veriyor ve o havadaki ısıyı alan bir sisteme sahip. Klima demiyorum yalnız, altını çizeyim tekrar. Daha nefes alınabilir bir ortam yarattığı net bir şekilde fark ediliyor bulunduğu ortamda. İki tane özel ızgarasından böyle hareketli, çeşitli hareketlerle evde eşit havayı yayma özelliği var. Bu da benim çok hoşuma gitti. Ayrıca istersem senkron olarak da çalışabiliyorlar. İstersem bağımsız hareket ederek kendi 3 modunda çalışarak farklı yönlere doğru da havayı sirküle etme özelliğine sahip. Kış aylarına geldik.
Yaz aylarında dediğim gibi baharda, yazda polenler çok fazlaydı. Onları toplayıp temizleyip evde daha rahat nefes almanızı sağlıyordu. Bu astım hastaları için, özellikle alerjileri olanlar için önemli bir detay. Kış geldiğinde de şöyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. Kaloriferler ya da herhangi bir ısıtma sistemi çalıştırdığınızda en büyük sıkıntı hava kuruluğu. Hava kuruluğu aslında bizim nefes almamızı, ağzımızın kurumasını sebep oluyor. Nefes almamızı zorlaştırıyor. Bu nemlendirme özelliğiyle de stabil bir nem oranında, yani bizim en ideal yaşamamız gereken nem ortamında yaşamamızı sağlıyor. Bu bence gerçekten etkili bir özellik. Şimdi mesela kış başladığı için cihazı çalıştırdığımızda otomatik modundayken o kendisi standartlarda tutmak için evde çalışmaya devam ediyor. Bu arada zırt pırt nem için tankı doldurmak zorunda değilsiniz. 5 litrelik geniş bir tanka sahip. Biraz ağırlaşıyor ama şu zırt pırt da açıp kapamak hakikaten can sıkıcı olabiliyor bazen. Bu 5 litrelik tank sayesinde de uzun süre o nemlendirme için kullanacağı suyu size verebiliyor. Kış aylarında zaten serinlik aramadığımız için de difüze moduna getirdiğiniz zaman havayı arka tarafına doğru yolluyor. Ama çalışmaya devam ediyor. Yani görevini yapmaya devam ediyor ama sizi serinletme özelliğini devre dışı bırakabiliyorsunuz isterseniz. Ya da biz bazen düşük modda da olsa etraftaki havayı sirküle etmesi açısından çalıştırmayı tercih ediyoruz ön tarafa doğru da. Bizim farklı kullanım alanımızda mesela yatak odası. Yatak odasında biliyorsunuz nevresimleri böyle çırptığınızda havada bir sürü şey uçuşuyor. Ya da işte çamaşırlar kurutulurken, asılırken, bilmem ne olurken bir sürü parça uçuşuyor. Biz yatak odasındaki ortamda da bunu çalıştırdığımızda bunların olmadığını gördük. Bu da iyi bir deneyimdi. Şehir hayatında yaşayanlar için özellikle maalesef hava kirliliği had safhalarda, bari evimizde temiz hava alabilelim istiyorsak gerekli bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Özellikle alerjik ve astımla ilgili sıkıntıları olanlara kesinlikle tavsiye edebileceğim güvenilir bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Çok bitkilerin olduğu ağaçlık bölgelerde de eviniz olabilir, yazlığınız olabilir. Mobil bir cihaz, biraz kutusu büyük ama yanınızda taşıyabileceğiniz de bir şey. Yazlığa giderken de yanınızda götürüp oradaki yazın biliyorsunuz daha çok toz toprak oluyor rüzgarla beraber. Artı ağaçlardan da gelen polenler, yapraklardan çıkan, çiçeklerden çıkan polenler bizi rahatsız edebiliyor. Onu da o şekilde temizleyebilirsiniz. Bunu yanınızda götürerek de diyebilirim. Temizliği çok önemli. Temizlikle ilgili de kendi özel filtreleme sistemleri ve kendini temizleme özelliği sayesinde uzun süre aslında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama belli dönemlerde de uyarı veriyor zaten. Hem kendi küçük ekranından hem de uygulamasından, Dyson Link uygulamasıyla beraber Sizin bunu nasıl yapacağınızı, hangi adımları izleyeceğinizi anlatan çok güzel adım adım özellikleri var. Mesela ben daha işte 5 ay oldu kullanalı, hiçbir büyük temizlik yapmadım. Hala daha bir ihtiyaç olmadığını söylüyor çünkü kendisi. Yazılım güncellemesi sayesinde de en yeni versiyonu, en verimli haline getiren çeşitli güncellemeler alıyor. Artık hayatımızda maalesef evdeki eşyalar bile güncelleme almaya başladı. Bu da önemli bir detay. Küçücük bir ekranı var ama cep telefonu ekranı sayesinde de havadaki kaliteyi şu anda mesela çalıştırsak şurada hangi kalitede olduğunu bize söylüyor ve onu doğru seviyelere getirmek için de kendisi çalışmaya başlıyor. Bir de benim gibi meraklıysanız eğer bir yıl boyunca nasıl geçirdiğiniz onun raporunu da veriyor size. Yani evdeki hava kalitesinin bir yıl boyunca sürekli çalıştığı için size raporunu da çıktı olarak verebiliyor. Bu da sizin ne zamanlar ya da ne durumlarda hava kalitenizin düştüğünü, onu nasıl engelleyebileceğiniz konusunda size fikirler verebilir. Günlük ve anlık olarak da zaten uygulama üzerinden de takip etme şansına sahip oluyorsunuz. Her türlü hava kalitesiyle ilgili raporlama canlı olarak ekranda görünüyor. Çok eğlenceli de bir şey. Bu arada uzaktan da erişimi olduğu için ben burada mesela şimdi çalışıyorum, iş yerindeyim. Gündüz kapattım diyelim. Eve gelmeden ama evin havası bir temizlensin, filtrelesin istiyorsanız gelmeden 2 saat evvel çalıştırıyorsunuz. Eve gittiğinizde aslında evin havasının daha iyi olduğunu görebiliyorsunuz ve uzaktan erişim de bu anlamda iyi oluyor. Ya da işte ne bileyim kapatacaksınız, açık unuttunuz, kapatmak istiyorsunuz. Uzaktan kapatma şansına da sahipsiniz. Evet, kısaca tecrübelerimi size hızlıca aktarmaya çalıştım. Gerçekten deneyimler üzerine anlattığım bir video oldu bu. Ürünü hakikaten uzun süre kullandığım için de yaşanmış tecrübeler üzerinden faydalarını size anlattım. Dediğim gibi tek bence olumsuz tarafı biraz ağır olması. O da 5 litrelik bir tank var altında. Bu modelin öyle. 5 litrelik tankın olmadığı bir modeli daha var. Eğer isterseniz bu nemlendirme olayını istemiyorsanız şayet o modeli de tercih edebilirsiniz ama bundaki özellikler gerçekten çok iyiydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.